Selam değerli insanlar, ben JEGE. Yeni bir CraftRise videosu sizlerle beraberim. Arkadaşlar bugün CraftRise Skywars 5.sinin hesabını alıp oynuyoruz. Umarım güzel bir video olur ve videoyu beğenirsiniz. Eğer bu tarz daha fazla video istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. O zaman daha fazla uzatmadan videomuza geçelim.
10 saniye bölüyorum. Sizlere verdiğimiz premiumları ucuzoyna.com'dan alıyoruz. Buraya gelip Minecraft ürünlerinizi dilediğiniz şekilde güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Almayacaksınız bile bir gelip göz atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Devam edelim.
Evet gençler, Skywars birinci partimizdayız. Umarım bu partimizi güzel bir şekilde kazanırız. Valla ben bu videoyu çıkarmıştım ama bir baktım video yankı olmuş. Tekrardan çekiyorum. Bir daha yankı olursa bir daha çekmeyeceğim arkadaşlar. Böyle atacağım kanala çünkü çözümünü bilmiyorum. Eğer çözümünü bilen varsa yorumlar kısmına yazabilirler. Sıralamayı kendim artık saldım. Daha hiç çekmeyeceğim sıralama hakkında. Pardon, sıralama daha hiç kasmayacağım. Ama yine sıralamaya gelen arkadaşlar falan olursa onlar hesaplarını bana verdiği takdirde yine sıralama hakkında video çekerim. Ama size sıralamaya girerseniz siz de verin. Sizinkileri de çekeriz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi ben bu Gaple'ı şuradan Gaple'ı tamam mı? Buradan bir olta bulsam güzel olabilir. Ama bulamayacağım. Kankamla set giyindi. Güzel. Okla kanka. Belki öldürürsün. Bak şu an öldürmüş olmam lazım. Hadi bakayım canım, görüşürüz. Hoşça kal. Gittiğin yerde mesut ol. Burada şurada pantolon mu var? Evet var. Gözümüzden kaçmıyor bak. F5 yaparken orada gördüm. Ne güzel. Evet arkadaşlar, bu videonun içinde de hesabı banlatacağız. O yüzden videonun hepsini izlerseniz falan sevinirim. Falan bir şeyler olursa yani güzel olur. Like, yorum bilmem ne. Eğer daha fazla sıralama hakkında video istiyorsanız. Valla direkt şu videoyu bitireyim artık. Hesabı ben bırakayım. Yoksa hesabı birazcık kötü yapabilirim. Çünkü küçük ekranda falan oynuyoruz ya biz. Yani çoğunuz biliyorsunuz zaten. O yüzden birazcık zorlanıyorum video çekerken vesaire bir şeyler yaparken birazcık kötü oynuyorum diyebilirim. Valla arkadaşlar bir yayında şimdi biri beni kesti, tamam mı? Sonra YM yaptı. Gittim yayından sonra onu çektim. Öyle işte normal tam ekranda yayının sonrasında oynadım. Valla 3'e attık, 3'ünü de öldürdüm. Sonra tamam abi ben sana sadece yayındaki MS atacağım demeye başladı. Yani arkadaşlar şu oynayışımı birazcık mazur görünüz. Yani sevinirim. O kadar mükemmel oynamıyorum ama bir şeyler yapmaya çalışacağız. Düşmeyelim. Şöyle aşağı gitmeye ne dersin reis diyecektim de sen oradan gitmezsin kanka. Ama ben seni götürüp nasıl öldüreceğimi biliyorum. Gel bakayım. Aa, aşağıda kaldı. Tamam, aşağıda ben durayım. Eğim üstünde benle. Kanka seni böyle şeyini çıkara çıkara keseceğiz. Valla aşağıdan bir şey yazıyor musun bilmiyorum. Sesi kapattım ama kanka seni güzel bir şekilde kestik. Şimdi chestplate'ini falan alayım senin. Benim giymem lazım onları. Kanka bu parça çıkarayım. Valla deminden beri parça çıkaramıyorum. Ne güzel çıkardım, partlara boşuna gitti. Umarım bu partimizi kazanırız güzel bir şekilde. Şimdi son adımımızı bulalım arkadaşlar. 2 ve 3. parttan sonra videonun sonuna geliriz. Videonun içinde dediğim gibi anlatacağız bu hesabı da. Sen ne diyorsun ya?
Aga oğlum kanserleyeceğim lan. Ben şimdi oklamayayım arkadaşlar. Gözünüz kör olmasın. Ben kovalayayım en iyisi bunu. Oğlum reis geldi mi? Bak bu saatten sonra arkadaşlar çeviremezsin sen zaten bu oyunu. Yani neyse arkadaşlar birinci partimizi çıkardık. O zaman ikinci partta görüşmek üzere. Şu videoyu arkadaşlar artık ben çekeyim bitsin. Yemin ederim şu oyuna girmek istemiyorum. Çok ya ne bileyim bu oyun bozulmuş arkadaşlar. Eskiden daha güzeldi. Neyse şu kaçanlardan bir kurtulalım. Valla şu kanserleme konusunda bence eski daha iyi arkadaşlar. Yani daha az kanserleme oluyor herhalde. Çünkü kimse blok blok olmadığı için yukarı çıkıp fazla çıkmıyorlar. Daha oranı az yani Skywars'a göre. Tamam öl kanka. Tamam öldüğün için teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar bu parti kazanayım. Çıkartayım ben. Şu artık hesabın sahibinden çıkayım. Çünkü bu hesabın sahibi başka biri. Ben bu hesaptan çıkayım. Çünkü ben daha fazla bu hesapta durursam hesap öldürmesi, karnesi, madesi eğer onu takıyorlarsa kötü olacak. O yüzden ben şey yapayım, video çekeyim çıkayım arkadaşlar. Eğer böyle daha fazla sıramaya giren arkadaşlarımız varsa hesaplarını istiyorsalar verebilirler. Videosunu çekerim. Gerçi azıcık hesabınızı mahvederim ama şu oynayış yüzünden. Şöyle tam ekranda oynasam belki daha iyi olabilirdi ama bir kuş ekranda görmediğim için kanka kaçma git öl işte bak. Bak orada mutlu olursun. Hadi git ben diğer yolladıklarıma selam söyle oradan. Gel bakayım kanka sen de. Ah yoruldum. Şu yankıdan sebep bayağı yankı yaptı. Zaten baştan çekiyorum video. Normalde çıkarmıştım partlarımı da. Kanka dokunsana. Kaçma. Heh bak. Adamsın. Yormadım ben. Attın aşağı. Tutundun mu? Kankamdan 200 IQ hareketler. Tamam artık gidersin herhalde diye düşünüyorum. Tamam artık gittiğin yerde mutlu mesut ol kanka. Hayırlı günler. Hayırlı işler. Şimdi sen gel reis. Okçun daha fazla vuracak beni sanırım. Kendimi mi yaktım ben? Evet öyle bir şey yaptım herhalde. Kanka bak kendimi yaktım. Okçun da var ama ben sana yine daha fazla vurdum. Lütfen kaçma. Eğim tutturamadım. Kaçma lütfen kanka. Kaçma be.
Tamam öldün sen de. Tamam şuraya daha fazla yapılı oldu. Fazla yapılı göz çıkarmaz. Şimdi şu son kardeşimizi bulalım. Partimizi çıkartalım. Bu partı çıkartmamız şart arkadaşlar. Şart şart. Tamam sonra 3. part ve videoya elveda. Tamam şimdi neredesin? Ha o su büyük ihtimalle o sudaki kankam hala şey yapıyor. Öyle mi? Evet öyle. Reis. Çıkaracağım bak şu an. Şu an büyük ihtimalle sen bu oyunu kazandın. Al bir de kafana bomba atayım kanka. Neyse arkadaşlar o zaman 3. ve son partımızda görüşmek üzere. Arkadaşlar umarım bu son partımızı çıkartırız ve ben de hesaptan çıkarım hem de videomu çıkarmış olurum. Şimdi eğer sıralama hakkında işte daha fazla video istiyorsanız falan yorumlar kısmına yazın. Yani sıralama hakkında video, skywars sıralaması, yani ne bileyim videoda doldurmaya çalışıyorum. Fazla konuşacak bir şey olmuyor. Video içinde banlatacaktık hesabı, öyle bir şey demiştim. Tam mutlaka onu yapayım arkadaşlar. Ama chat açmam lazım. Tamam videonun sonunda yaparız. Chat açmayı unuttum. Ben bunu unuturum mu banlatacağım hesabı. Şimdi neredesin çocuk, sen gitmişsin tamam mı? Ben sana geleyim bir. Mükemmel. Harikulade. Tamam gel kanka, şimdi ben buraya bir toplayayım. Ayakkabımız varmış bizim zaten. Tamam ateş direncimiz de varmış. Gidelim, 5 kişi kalmış arkadaşlar. Şimdi yanında 2 tane 5 alt alta geldi. Öldürme de 5 olursa mükemmel olacaktı. Ama olabilir mi? Evet olabilir hala. Herkesi ben öldürürsem olabilir. Şimdi herkesi gidip öldürmem lazım. Arkadaşlar yani çok target atılıyor. Hem şu sıralamaya girenlere hem de şey yapanlara, işte YouTube olanlara. Arkadaşlarımıza Allah sabırlar versin. Çünkü gerçekten zor iş. Ben de sürekli target yediğim için biliyorum. Şu anda target yedim mesela bir sürü. Dur bekle, neredesin? Tamam bana geldin. Kanka sana adam saldırıyor ama sen bilirsin ya da ısrar ediyorsan gel. Kapışalım. Kanka bak önce şunu aradan çıkartalım yoksa bu bizi müsaade etmeyecek oynamamıza. Öbürüne gideceğiz. Ben yanlışlıkla geldim sana. Ha bak kanka mükemmelsin bak. Şu an mükemmel oynuyorsun. Tamam sonuna kapışacağız seninle. Tamam bu kankam gitti. Sıradaki herifimizi bulalım. Bu da gitti. Tamam 1 ve 1 kaldık. Ve bu herif üste çıktı. Şimdi kankam mükemmel oynadığını biliyoruz tabii ki de. Hiç kimsenin şüphesi olmasın arkadaşlar. Ah çıkalım. Daha yukarı çıkıyoruz mu? Herhalde bir tık daha yukarı çıkıyoruz. Aynen çıkıyoruz. Gerizekalı mal ya. Atla lan aşağı.
Tüm video boyunca böyle gerizekalılarla uğraştım arkadaşlar. Neredesin lan? Nereye kayboldun? Anasını satayım. Zaten yukarıdaydın. Daha nereye gittin? Ha, buradasın. He lan sana. Arkadaşlar bir kez bile şöyle adam akıllı VS'ye geldi mi? Arkadaşlar şimdi hesabımızı bağlatıyoruz. Arkadaşlar bu hesabı satmaya çalışan Ermeni. Mükemmel bir şey bitiriş yaptık arkadaşlar. Tamam hadi görüşürüz. Allah'a emanet.